Gül, aynaya baktığında kendine layık olduğunu görebiliyor musun? Hani her akşam birlikte yemek yapacaktık?
Oyunumuzun ismi Keçileri Kaçırıyorum. Biz bu oyunu geçen yılda oynamıştık. Yine Tavşanlı'da. Bir sürü arkadaşımız var. Öğretmen, esnaf, öğrenci. Hepsi emek vererek, gönül vererek bu işi Tavşanlı için yapmaya çalışıyorlar. Biz de Paldır Kültür Sanat Evi, Paldır Kültür Tiyatro çatısı altında onlara hem bir kucak açıyoruz hem sanat için, Tavşanlı için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu oyunumuzda da eğlendirmek, insanları güldürmek, biraz da hüzünlendirmek için bu yola çıktık diyelim. Abi Türkiye'de zaten zor tiyatro, Tavşan'da daha da zor. Ama yine de biz elimizden geldiğince her ne kadar destekler yeterince olmasa da ama mesela biz şu anda Tutku Özel Eğitim Merkezi'ndeyiz ve onların bir nevi sponsorluğunda bize mekan verdiler prova için. Onlara tabii teşekkür etmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun yapmaya gayret ediyoruz. Arkadaşlarımın dediği gibi herkesi de bu emeği izlemeye bekliyoruz.
Oyunumuzu izlemek isteyenler biletleri Kültür Sarayı'nın girişinden temin edebilirler oyun günü. Konak Otel'den temin edebilirler. Evet, oyun Cumartesi günü saat 8'de İnşallah görücüye çıkacağız.
Çalışmalarımız çok eğlenceli geçti benim için. Herkes canla başla çalıştı. Provalarımız çok yoğun geçti. Gerek burada, gerek sahnede. Hep birlikte ezberimizi yapmaya çalıştık. Kimimizin ilk sahne deneyimi, sahneye alışmaya çalıştık. Sonrasında deneyimli arkadaşlarımız var, yönetmenimiz var, İsmail abi deneyimli keza. Bizim yapamadığımız noktalarda bize destek oldular, yol gösterdiler. Çalışmalarımız güzel geçti. Oyunumuz da inşallah güzelce ortaya çıkar. En iyi şekilde sergileriz ve izleyenleri memnun ederiz. Herkesi bekliyoruz.
Bu arada İlayda'nın ilk oyunu ama kendisi sanki yıllardır oynuyormuş gibi profesyonel bir şekilde görevini icra ediyor.
Evet. Estağfurullah. Estağfurullah.
Bizi çok şaşırttı.
<laughs> Ya ben oyunu çok sevdim. Oyunu oynamak da çok zevkli. Ben geçen yıl da seyirci olarak gitmiştim oyuna. Orada zaten izlerken demiştim ay ne kadar güzel bir tiyatro. Çok bana derinden etkilemişti gerçekten. Alt metni de olan bir tiyatro olduğu için çok etkilenmiştim. Bu sene oynamak nasip oldu. Umarım layığıyla yerine getirebiliyoruz her birimiz görevimizi. Seyircinin takdirine kalmış artık.
Tavşanlı'nın potansiyelini nasıl görüyorsunuz sanatta?
Potansiyeli çok yüksek ama imkanlara erişmek biraz sıkıntılı. Zaten Ahmet Uluçay da çok sıkıntılı bir süreçten geçtikten sonra belli bir başarıyı gerçekleştirdi. Bu yolda biraz fedakar olmak gerekiyor. Ne kadar fedakar olunursa o kadar başarı geliyor. Bizim tavşanımızda böyle bir problem var. Ama yine de engelleri birer birer aşıp bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.